I realized I'm a god. Think I heard a bit when I murder shit. In a moment I'll be taking off a tourniquet. When I burn 'em and I hit them in the sternum, I don't even gotta enter, but I'm gonna win the tournament. That's what I'm all about.
Merhaba arkadaşlar, ben benim bu güzel göz gibi Whack Your Boss ile karşınızdayım arkadaşlar. Bildiğiniz gibi bundan ön- yani bu videodan önce, yani G T A San, G T A San Andreas'ın ikinci bölümünden önce arkadaşlar Whack Your Ek oynamıştık. Bugün ise Whack Your Boss oynuyoruz. Oyunu hiç oynamadım, direkt girdim, bilmiyorum hani cidden, hani yemin ediyorum size ne yapacağım bilmiyorum. Ee, skor sıfır yazıyor. Bir şey var burada. Tıklayacağım. Ha, oyun bir dakika, azıcık azıcık sesini açarım arkadaşlar. Hem. Abi oha yapma. Öldürme. Hey, boğdu boğdu. Aa. Hayt be, helal olsun be. Bu ne yaptı?
No, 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 no.
Kalemimi yapalım. Yani bu da bayağı rahat çıktı ha. Umurumda bile değil yani ha. Aa bir dakika dur, dolap ne olacak acaba? Bu dolap değil mi ya? Oha lan, ne oluyor? Yok artık. Bizim adam var ya, bir yerine hiçbir şey almamış ya. <laughs> Tipe bakar mısınız ya? Umurumda bile değil ya. Bu da kayıt ediyor mu ya? Ediyormuş, tamam.
No, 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 no.
Şşş, bilgisayarı. Oh. Hayat be, adamın hastane ya.
No when.
Takip bir şeyler dönüyor ya. Eee ne yapalım ne yapalım.
No, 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 no. Wrong, wrong.
Cımbız.
Aa, bu sefer de bilgisayarını oynuyor lan. Ee, valla şu saati bir şey yapalım biz. Aha. <laughs> Şey değil mi? <laughs> Diğer adam da gıcık kapıyormuş bunda galiba. Bu adamın sizden çektiği nedir ya? Dolap kapağını yapalım. Yani her türlü dövecek.
No when.
No way. Bu arada arkadaşlar bu videoyu şu an egolugaminttr kanalına çekiyorum ama zbeyscert kanalına da atacağım çünkü zbeyscert kanalına bayağıdır video atmıyorum.
No, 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 no.
Egolu'ya Egolu'ya günlük bir tane video atmaya çalışıyorum.
Wrong, wrong, wrong.
E, okul olduğundan dolayı e, pek video çekmeye zamanım olmuyor.
You're not measuring up.
La öldürün lan şunu, ben bile sinir oldum ha.
You'll need to stay late.
Ana dur.
Again.
E, al şu bıçakla sapla bir şey yap yani. Aha. Oha be çüş. Abi şaka mısın ya? Şu rahatlığa bakar mısın ya?
No, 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 no.
Ya bak. Al. Hello.
Fired. I'm gonna have you arrested.
Efsane ya. <laughs> Bak. Bizim adam o kadar vuruyor, o kadar vuruyor, hiçbir şey olmuyor ya. Hiçbir yerine kan gitmiyor ya. O çok saçma bak.
No.
Ee, başında yapmadık ki. Şu.
No, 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 no.
Aa, şu dosyayı yapmadık mesela. Evet.
Neyse. Her neyse, bugünlük bu kadardı. Whack Your Egg oynamıştık. Bugün de Whack Your Boss oynadık. Eğer ki daha fazla Whack Your serisini istiyorsanız, çünkü Whack Your'dan bayağı var. E, boss var, Egg var, Egg oynadık, boss oynadık, daha bir sürü var arkadaşlar.
No want.
Eğer ki daha fazla istiyorsanız yorumlar yazabilirsiniz ve like atabilirsiniz ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın.
No land.
Görüşürüz. Bay bay.
No want.
Bye bye.